Merhabalar dostlar, San Andreas gizemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuza Salih Oymak'ın yorumu ile, yani sizden gelen yorumlarıyla başlıyorum arkadaşlar. San Andreas'a traktör al, haritanın sol üst köşesindeki Tierra Robada tavukçuya git. Tavukçunun arkasındaki karavanın oradan topraktan ilerle. Orada bir ev var demiş. Orada bir alet var. Traktörün arkasına takılabiliyor demiş. Yine bilmediğim bir şey arkadaşlar, deneyeceğiz. Bu arada bu kardeşimizin dediği yer sanırım şurası bir yersi. Burası mı? Dur. Tierra Robada. Evet. Bakın burası. Buraya gidecekmişiz. Hem de traktörle gidecekmişiz. Gidelim. Evet. Traktörü çıkarttım abi. Bakın burada bir karavan var. Bu da alınıyor mu acaba? Bunu bir deneyelim. Şöyle iki tuşuyla 8 miydi? 8 tuşuyla traktörü. Ha gayret abi. Ha gayret geleceksin. Almaya çalışıyorum ama sanki taşıyacağım gibi ha. Yok abi, bu yerinden oynamıyor gibi. Şu tarafından da deneyelim bir. Bu tarafından sokabilecek miyim bakalım. Abi karavanı götürsek ne güzel olur ha. Dur bakayım, buradan giriyor mu? Yok abi, bu girmiyor. Zaten ne demiş yorumda? Karavanın oradan demiş. Topraktan ilerle. Tavukçun arkası karavanın oradan topraktan ilerle. İlerleyelim. Buradan gideceğim herhalde, değil mi? Ters gitmiyorum. İlerliyorum abi, aynen. Orada bir ev var, alet var demiş. Ha, ev dediği şu karşımda görüyorum, evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Traktörün arkasına takılabiliyor demişti. Bakalım burada ne var? Şunun içinde bir şey var mı? Etrafta da bir şey yok. Evet, sanırım şu. Şimdi bunu neresinden doğru takacağız? Bakayım. Aha, direkt yapıştı lan. Aa vallahi yapıştı, gidiyorum. Bunu biliyor muydunuz San Andreas'ta? Ben bilmiyordum arkadaşlar. Yeni öğrendim. İyi ki de öğrendim. Güzel oldu. Bakın şey de çalışıyor ya. Biçer döver abi bu. Bu şey değil mi? Harvester'a takılan mevzudan değil mi abi bu? Harvester, Combine Harvester var ya. Sanırım onun Allah gitti lan. Gel gel gel, gitme. Dur. Senle adam şey yapacağım da. Abi patlıyor mu bir de o? Duman çıkıyor lan. Aa, duman çıkıyor. Oğlum bunun motoru yok, bir şey yok. Neresinden duman çıkıyor? <laughs> Peki. Binebiliyor muyum buna? Deneyeyim bakayım. Yo, binme yok. E ben şimdi onu nasıl şey yapacağım? Bir daha alacağım. Abi ne güzel götürüyordum ya. Dur bakayım. Götür bakayım bir daha. Tüh be. Abi niye gitti? Niye bir daha alamıyorum? Almam. Ah, aldım. Dur lan. Heh, aldım yine. Abi mıknatıs gibi yapışıyor. Şimdi bununla bir şehre gitmek istiyorum. Bizim Grove Kekol'un oraya doğru bir kendimi ışınlayayım bakayım arkadaş. Orada millete onunla öldürebilecek miyim? Onu merak ettim. Aa gitti. Lan nereye gittin? Puh! Abi be, ışınlanınca gitti. Tüh. Onu alıp insanların üzerine sürecektim. Ne olacağını merak ettim ya. Bir daha bir denemek istiyorum. Şimdi bunu en iyi şöyle anlarız. Önüme insan spawn edeceğim. Şehre gitmeye uğraşmayacağım yani. Yalnız alamadım şu an ben bunu. Şu aşağı mı? Yapış abi. Yapış.
Heh. Şimdi önüme bir insan spawn edeyim şuradan. Aktör, spam grup. Hatta bizim kekoları spawn edeyim. Gelin bakalım şimdi ha. Abi nereye git? Yapış.
Hey, anyone seen Cherie?
Evet. Bakalım bir şey olacak mı? Yok, olmadı. Biçmiyor mu? Hadi abi biç. Aha. Vallahi biçti galiba bu sefer. Evet abi. Abi ne yapıyorum ya? Gel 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 gel. <laughs> Bir şey olmuyor, şuraya bak. Sürüklüyor adamı direkt. Bir şey yapamadım. Şimdi diğer kardeşimizin yorumu BSPK 234. Abi Palomino Creek'teki köyün yanındaki göle ya da rastgele bir göle ya da nehre git, sonra ayarlardan görüntü ayarlarına gir demiş. Oradan çözünürlüğü 1920 1080 32'ye bizim 16 yap demiş. Sonra oyuna gir. Yeşil sis görünüyor. Saat 05'lerde. Ve sisli havalarda oluyor demiş. Şimdi bu kardeşimizin dediği yer arkadaşlar. Palomino Creek. Buralar bir yerler olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Buralar değil miydi abi ya? Ya da rastgele demiş göle. Buraya gidelim. Evet, sisli hava ve göldeyiz. Görmüş olduğunuz gibi elimizde kameramız da var. Saat de 5'e yaklaşıyor. Kardeşimizin dediği gibi grafikleri gidelim abi. 16'yı alalım. 1920'ye 1080 16. Niye alamıyorum lan? Abi 16'yı seçemiyorum şu an. Niye seçemiyorum? Normalde seçebilmem lazım. Ama başka bir sürüme girdim. Bu sefer 16 yaptım arkadaşlar. Bu olay benim sürümde olmadı arkadaşlar. Yani ben kendi sürümümde yeşil sisi göremedim valla. Siz bunu denersiniz. Benim oyunumun sürümünden farklı olabilir. Gel şu yeşil bir şeyler var ama bak şimdi. Böyle yaptıktan sonra şurada bir yeşil bir şeyler görmeye başladım gibi sanki. Ama tam anlayamadım bu mevzuyu. Siz kendi oyununuzda bu arkadaşımızın dediğini denersiniz. Bak şimdi bu ilginç.
Ah, what's Torino up to now?
Bir GTA San Andreas gizemi keşfettim. Stowaway görevinde uçağın kenarındaki adamları öldürüp içine girdiğimiz uçağı minigunla patlatırsan o uçağı büyük uçak garajına ittirerek koyup oyunu kaydettikten sonra Andromeda'ya sahip olabiliyoruz demiş arkadaşlar.
I'm feeling a little exposed here.
Şimdi deneyelim bakalım gerçekten öyle mi? Evet, şimdi inelim. Şimdi öldüreceğiz. Uçağı da patlatmam lazım. Evet, adamları da öldürdük. Bu iş bitti. Şimdi görevin içinden geçtik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi o uçağı, bu arada hala variller de gelmeye devam ediyor. Sarı Merkür'de kaldı abi böyle. Ne yapıyoruz lan? Yine de içine mi gireceğim? Çalışıyor mu hala içine girme mevzusu? Ah, oyun kafayı yedi.
Tamam. Buradan ne yapacağım abi şimdi? Dur. Atlayayım mı direkt? Ne yapayım? Patlatayım mı? Geberin. Tamam, uçak da gitti. Ama uçak orada değil şimdi. Dur, mission failed yapmamam lazımdı orada. Orada mission failed yapmamam lazım. Bu olayı nasıl yapacağız şimdi? Dur o zaman şöyle yapacağız. Şeyden girmeyeceğiz önden doğru. Arkasına ittireceğiz abi. Evet, niye öyle yapmadık? Evet, patladı direkt. Şunları da öldürdük. Tamam. Şimdi gidelim uçağı önden doğru ittirelim. Arkasından girmeyeceğiz. Peki biz bu Andromeda'yı ittirebilecek miyiz? Orası şüpheli. Durun bakalım. <laughs> Görevdeki uçağı şeye sokacağız şimdi. Nasıl ittireceğiz abi biz bunu? Bir de sürekli titriyor bu. Olay ilginç de. Bunu nasıl ittirebiliriz? İttirme meselesi sıkıntı. Tank alsam. Hadi bakalım. Zaten tankla ittiremezsem başka bir şey ittiremem. Aha, ittirebiliyorum valla. Dur, altına girdim ama. Çok altına girmemem lazım. Nasıl ittireceğim ha? Evet abi. Git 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 git. Çok iyi. Şimdi ne yap edip şeye sokmam lazım. Şu <laughs> hangara sokmam lazım abi. Şimdi şu tarafından da ittirsem. Sakın göreve girme. Kapısı kapanmaması için şuraya bir araba da koyalım. Yoksa ben bu uçağı buraya sokamayacağım. Şimdi bu dibine kadar getirdim abi. Buradan artık ittirmem lazım. Ha gayret girecek. Haydi giriyor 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 giriyor. Haydi oğlum. Çok az kaldı abi. Vallahi ecel telleri döktüm burada. İşsiz gibi şunu uğraştım ya. <laughs> Abi kanadı takıldı bir yere. Kanat, aha kanadın biri içeri girdi. Okey, çok iyi. Çok iyi. Sokacağım abi, inat ettim ya. Gir hadi, gir gir gir. Evet olacak. Aha. Kayboldu. <laughs> Kaybolmasa girmişti. Kayboldu. Olacak iş değil. Kaybolmasa yapmıştım la. Bunu deneyin arkadaşlar. Ben yapamasam bile uyuz oldum bu olaya. Sırf siz deneyin diye gösterdim. Uçak kayboldu en sonunda. Kaybolması içeri sokmuştum ve patlamasına rağmen büyük ihtimal olacaktı. Bir de şöyle bir şey var şimdi. Stowaway görevinde peki uçak kayboldu. Okey. Ben şimdi göreve nasıl gireceğim? <laughs> Motosiklete binelim bakalım o sarı marker'ın oradan bir şey çıkacak mı? Şu an çok garip bir şey oldu. Madem uçak kayboldu bunu deneyelim. Bak şimdi motosiklete binince o gürültü geliyor. Titreme geliyor. Demek ki sadece motosiklete bağlı bir olaymış bu. Bak yine kayboldu. Vallahi arafta kaldık şu an ha. Görev böyle kaldı abi. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki GTA San Andreas videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.